Sırbistan'la Kosova arasında Brüksel'de yapılan görüşmelerde belirli konularda anlaşma sağlandı. Görüşmelere öncülük eden Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamaya göre taraflar, vatandaşların dolaşımı, nüfus kayıtları ve üniversite diplomalarının tanınması alanlarında üç anlaşmayı sonuçlandırdı. Brüksel'de dün sağlanan anlaşmaların ayrıntıları daha sonra açıklanacak. Avrupa Birliği'nin iki ülke arasında diyalog kurulmasından yetkili bürokratı Robert Cooper, gelinen bu noktada iki ülke halkları açısından da hukuki netliğin sağlandığını ve artık organize suçlar, dolandırıcılık ve kimlik hırsızlığıyla daha iyi mücadele edilebileceğini söyledi.
What we will do is, through EULEX, we will produce certified copies of civil registry books that are not in Kosovo, uh, and the information will be transferred to Kosovo. This will provide greater legal certainty for people living there. Uh, this will make organized crime, fraud, identity theft, all of those things will become more difficult now.
Bununla birlikte Sırp Heyeti Başkanı Borko Stefanovic, Kosovalıların kimlik kartlarıyla Sırbistan içinde dolaşabileceklerini, Kosova yönetiminden verilen pasaport ya da plakaları tanımalarının söz konusu olmadığını söyledi. Kosova iki bin sekiz Şubat ayında bağımsızlığını ilan etmişti. Ülkenin bağımsızlığı Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri dahil yetmiş altı ülke tarafından tanınmış bulunuyor. Kosova'yı kendi topraklarının bir parçası olarak gören Sırbistan, Avrupa Birliği üyeliğine adaylık statüsü almaya çalışıyor.